Herkese yeni videodan merhabalar. Hoş geldiniz.
Açılış yaptı Tuğçe.
Biz Karabağlar'a gidiyoruz. Ne için? Çünkü aldığımız dolap olmadı. Yani biz ölçüsünü doğru hesap edememişiz. En azından fırını da içine alır diye düşündük. Çünkü dolabın üstüne koyuyoruz ya şu anda. Hani onu da kurtarmış oluruz hem de bir kahve köşesi yapmış oluruz diye düşünmüştük. Niyetimiz oydu. Ama dolap içine girmiyor. O yüzden şimdi gittik, çıktık, Karabağlar'a gidiyoruz. Oradaki modellere bakacağız. Bakalım ölçümüze uygun bir şey var mı? Bu arada ben bir hasta ol yoldayken sizinle konuşayım. Bir hasta ol, bir hasta ol. Acillere düştüm. Düştüm mü Onur?
Acillere düş.
Düştüm. Aynen öyle, acillere düştüm.
Sonra kalk.
Orada serumlar yedim.
Sonra 2 gün sonra yanlış müdahaleden kaybettim.
Ondan sonra aynen öyle gribal bir ilaçlar yazdılar daha sonrasında. Serumdan sonra. Ama benim asıl ya ondan kaynaklı mı yoksa gripten kaynaklı mı bilmiyoruz. Tabii ki hani kimsenin günahını almayalım da benim bademciğim bir şiş. Bir şiş ama nasıl anlatamam.
Löpçüldüm.
Yani telefonum şu anda yok. Olsa ses kaydı dinleteyim size. Konuşamıyordum bile. Yani R'leri S'leri söyleyemiyorum. Bir kalktım yok boğaz yok böyle. Ben bir ağlamaya başladım. Onur dedim beni acil hastaneye götür. Ondan sonra bir tavsiye üzerine doktor biliyorduk. Benim bu koku almama sıkıntımı için gidecektik. Direkt aklımıza o geldi. Sağ olsun o da bizi aslında randevuları doluymuş. Aradan sağ olsun aldı. Ve antibiyotik tedavisine başladım. İğneler, 2 gün iğne oldum onun üstüne. İşte ilaçlarım hala da devam ediyor. Kontrole gideceğim. Daha sonra da bu koku almama sıkıntısına bakacağız. Böyle bir dönemden geçtim. Hem de bu arada yılbaşıydı. Eski videolarım olduğu için çekmedim. <laughs> O ara bir es verdim. Ama dolap gelince dayanamadım. Şimdi işte son durumumuz bu şekilde. Dolap bakmaya gidiyoruz. Ben sizi en son Karabağlar'da bıraktım galiba. Bir tane dolap mı diyeyim, raf mı diyeyim aldık. Ama benim internetten aldığım değil, bir farklı modeli oldu. Aslında ben böyle farklı istiyordum. Gene onu da gösteririm size. Uyguna bulmuş olduk. Yani üretim yerinden aldık. O yüzden uygun olunca da bizim için bir tık daha iyi oldu. Şuraya bir yere koysam daha mı kolay olur <laughs> acaba? Onur da yok, telefonu da yok, göstereyim. Birazdan tarif ederim olmadı size. Onur gelsin. Sadece tahtaları bekliyoruz. Henüz daha kurmayacağız. Akşama Buraklar geliyor. Beraber yemek yiyeceğiz. Şöyle kabak rendeledim. Aklıma siz geldiniz. Ve dedim ki bunu neden çekmiyorum? Şöyle soyacaklarımız var ya, salatalık soyacaklarımız ya da işte sebze. Onlarla şöyle iki tane büyük bir kabağım vardı. Böyle Şerit şerit şey yapmış. Soydum diyeyim size. Soymadım da kestim. Şurada da tenceremde de soğan kavuruyorum. Zerdeçallı bir böyle ekşili bir kabak olacak. Meze gibi de oluyor ama çok lezzetli oluyor. Özellikle soğuyunca çok lezzetli oluyor. Soğuk soğuk yemesi de keyifli. Aklıma bu geldi. Şimdilik ilk bunu yapıyorum. Daha var. Saatlerimiz 3 ya da 4 gibi olması lazım. Ama bakın. Bu var ya, sırf bunun için bu dolabımı buraya getir. Getir buraya. Bakın kaçak ortalık var ya. Dur lütfen. Çok da kararsın istemiyorum. İçinde gözüksün istemiyorum. Şuraya bir yere not almıştım. Kaan'ın şeyini not almışım, tarifi. 3-4 tane limon diyor. Ben bir limon suyumu alayım geleyim. Limonlar vardı bir sürü, kayınvalidem verdi. Sıkıp böyle dolaba atmıştım. Bunu kullanacağım. İstediğim dolap olmadı. Ama işte bu da kullanışlı olur. Ben birazcık daha, yani istediğim derken biraz daha yüksek istiyordum. Ama olsun, bu da işte uyguna gelince böyle oluyor. Şimdi şöyle. Zaten çabuk kendini salacak. Buharda yumuşasın. Yavaş yavaş karıştıracağım. Bu arada buranın da lambası şey yaptı, bozuldu, patladı, neyse. İki haftadır falan ışıksızız. Artık yani Onur'a diyorum ama bir yere kadar yetişemiyoruz artık bazı şeylere. Buraya düşünüyordum ben aslında. Çok güzel, yani boyutu 120 santim şöyle bir şeydi. Güzel olurdu. Üstüne de bu çaycıyı falan koymayı düşünüyordum. Ne güzel anlatıyorum değil mi? Tam parça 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 üstüne Onur geldi.
Aa, babacığım.
Geldi. Çok karanlık çıkmıyordur inşallah. O şeyin dolabın altındaki şeyle çekiyorum. Şimdi bakın, biz aslında şu dolabı aldım ben. Böyle 3 raflı, gayet işte boydan 120 santim. Ama şunu hesap etmedik. Bizim hesabımıza göre bu içe fırınımız giriyordu. Ama buradaki ölçü <laughs> dıştan dışa olunca tabii ki biz gene bir böyle oyuk bir pay olur diye düşündük ama olmadı.
Kaan.
Demirin içi 58 mi tutuyordu onu?
Kaan. Hadi gel. Gel yıkayalım seni gel.
Efendim Normalde bizimkisi 58 şey.
58 oluyor değil mi? Evet.
Ama onun 56 oluyor.
Ha, 56.
2 santim 2 santim giriyor çünkü.
Aynen 56 santim dolabın şeyin, rafın içi. O yüzden fırın içine girmiyor. Fırınımız yine dolabın üstünde kalıyor. Yani biz hani bir taşla iki kuş mantığı düşünüyorduk ama olmadı. Öyle olunca da bunu iade etmeyi düşündük. Yani Karabağlar'da burada imalatçılar var. Oraya bakalım diye düşündük. Orada da Onur'un abisinin iş yerine gittik. O da sanayide dükkanı var. Orada da şunu bulduk. Yani bu bizim eski tip fırın olduğu için bir tek buna girebilirmiş. Ya aldığımızın içine tahta kesecektik. O da maliyet olarak fazla olacaktı. Bir yandan da şunu karıştırayım. Zaten bin küsür falan verdik o rafa. Bir de içine tekrar tahta kestirmek bayağı bir 1,5-2'ye yaklaşık olacaktı. O paraya da daha güzel dolap alabilirdik. O yüzden de onu istemedik. Bu da daha uyguna geldi. İmalatçı olduğu için sadece demirini aldık. İçindeki tahtayı da kendi ölçümüze göre kestireceğiz. Onur'un abisinin arkadaşı var. O bize arayı kesecek. Tahtayı, ölçülerini verdik. O yüzden şimdi monte etmeyeceğiz. Bu videonun sonunda mutlaka bunu yapmış oluruz. Ama inşallah çok uzun da sürmez. 1-2 hafta falan sürmez inşallah. Birazcık kabakları çevirdim. İşte yani bu modeli aldık. Bakalım nasıl olacak. En azından birazcık daha düzenli olur. Şu Kaan bu dolabı açıyor ya arkadaşlar. Yani kafamda şey var. Burada yukarıdaki tabakları buraya taşıyıp buradaki abur cubur değil ya, makarna vesaire falan var ya, bu açıkları onları alıyor. Abur cubur varsa açık onları alıyor. Uzanıyor artık yani, çıkıyor. Ve küçük bir taburesi var. Onu her yere taşıyor. Diyorum ki ya aklımdan geçiyor böyle değiştir. Burada yani olsa ne olur abur cubur, tabak burada olsa ne olur? Yani bir süreliğine öyle mi kullansam? Kafam bir duman. Salon dandini. Akşama Buraklar gelecek. Sakin ol Tuğçe. Yapacağız bir şekilde, Allah büyüktür. Bir de küçük böyle filtre kahve makinesi istiyorum. Bakalım. Bir tane baktık bugün, Sinbo'nundu. Ama Sinbo'dan araştırmadığım için emin değilim. Hatun abla Karaca kullanıyor. O çok memnun ve şekli de güzel. Görünüşü de güzel. Fiyatı da güzel diğer makinalara göre. Limon, pirinç ve su koyacağım. Pişmeye, bitmeye yakında zerdeçalla şeyini koyacağım. Dereotunu koyacağım şimdi. Bakar mısınız? Düzen istedim ben. Düzenli olsun diye. Yani bakliyatlar yukarıda, bir daha mecbur abur cuburları oralara sokmak zorunda kalıyorum ve karıştı. Hiç hoşlanmadığım bir şey. Tek düzenli olan kahve fincanlarım. Şöyle bir avuç pirinç yıkıyorum.
Tarifi de size vereyim. İşte belki merak edenler yapar. Aslında diğer tarafa asayım size. Tripod da bayağı yüksek. Böyle küçük bir tripod alamadım buraya bir türlü. Şöyle bir avuç. Aslında 3-4 limon ama ben şöyle kabaca bunu dökeceğim galiba ya. Şöyle ekşili güzel olur. Döktüm valla. Bir de nerede yazıyor ya? Yarım çay bardağı su. Böyle yarım çay bardağı da su. Tuzunu atıyorum. Göz kararı tuz. Şimdi bunu pirinçler pişene kadar böyle bırakıyorum. Zaten kabaklar çabuk pişiyor, salıyor. Zaten ince ince. En sonda bir tatlı kaşığı kadar da zerdeçal koyacağım ve dereotunu koyacağım. O şekilde artık servis etmeye hazır olacak. En son halini sizinle paylaşırım. Biz geldik. Herkese başka bir günden, birkaç gün sonradan <laughs> merhabalar. Hava çok güzel bu arada gerçekten. Seyirtepe'ye geldik.
Güzel değil mi?
Aynen. Bak montsuz geziyoruz. Hiç böyle soğuk değil. Çok hoş bir hava var. Karşıya kadar böyle bir Seyirtepe'ye var. Oraya geldik. İçeride zıp zıp var. Şurada top alanı. Biz çay içerken de Kaan'ı oraya götüreceğiz.
Kolay gelsin.
Güzel yapmışlar. Hop yavaş, ben düşüyordum vallahi. Geç açılsın.
Açıldı. Gel. Ondan sonra toplamasına çıkacak. Onlardan sonra çıkacak.
Şöyle mi?
Tam tersi arkadaşlar.
Hı.
Ver her yere.
Şimdi ha bu şeyli değil.
Çevir tarafına çevir.
Ha?
Niye atıyorsun?
Hayır, atmıyorum.
Ben sana atmak var mı?
Doğru.
Aa, çok güzel oldu. Onur dur bakayım önünde boyunu. Ne, hangi hizaya geliyor? Kaan'ın kirli çamaşırları da arkada. <laughs> Şöyle çekeyim. Belin, bel hizası çok iyi oldu.
Efendim hoş geldiniz.
Değil mi?
Aha, çok iyi oldu.
Dur şöyle koyayım ben de geleyim dur.
Bak burada şey.
Bakalım. Aynen güzel oldu.
Hı hı.
Ben şöyle alçak bekliyordum ama güzel oldu.
Bak, çok güzel oldu.
Yüksekmiş tam bel hizası.
Bak üstüne de dizebileceğim.
Kaan uzanamaz. Aynen çiçekler çiçekler.
Mesela şunu zaten kurtardım. Kasa kullanabiliyorsun ya.
Herkese başka bir günden merhabalar. Kusura bakmayın, Kaan uyuyor. O yüzden sessiz konuşmak zorundayım. Kahve köşemizi kurduk. Bunu göstermek istiyorum. Bir de buranın ışığı patlamıştı ya. Onur gitmiş almış almış gitmiş sarı ışık almış. Öyle olunca şu an tuhaf duruyor. Tabii bu şeyi yaktım biraz aydınlansın diye. Şimdilik bu şekilde konumlandırdım. Daha sonra tabii ki de süslerini falan yapacağız, değiştireceğiz. Bugün Kemeraltı'na indik. Bir ufak işimiz vardı. İnmişken de orada hesaplı AVM'ye uğradık. Oradan birkaç parça bir şey bulduk. Patatesliği artık değiştiriyorum. Hem onları göstereyim istedim. Hem de hızlıca beraber burayı düzenleyelim şimdilik. <laughs> İlk önce Onur'un meşhur aylardır söylediği şu kurutma aparatından bahsedeyim. Bunu Onur istedi, aldı. Şöyle krem rengi. Çok da şık, güzel bir şey. Onur geldi. Sonra şöyle iki tane beyaz, şöyle tutamaçlı iki tane kap aldık. Bu şekilde iki tane şu bizim erzak dolabının üstüne koyacağım. Çünkü Kaan yani büyüdükçe orayı da daha kolay açmaya <laughs> başladı. Yine abur cubur muhabbetimiz var. İstediği gibi açıp makarnaları falan filan alttaki erzak kısmını boşaltabiliyor. Ben de en azından bunları koyup çerezleri vesaire böyle koyup dolabın üstüne koymayı tasarladım. O yüzden beyaz aldım şu beyaz dolabın üstüne. Şu şekilde göze çarpmaz. Aslında sarısı vardı. Onur'la çok beğendik sarıyı ama <laughs> dedik neyse absürt durmasın. Bunlar yıkanacak.
Silelim onları.
Bütün <laughs> bize hediyesi. Bal kaşığı olmadan olmaz. Bunu Burakcan bize hediye almış.
İçeride.
Yağlık, fıs fıslı. Böyle pankek vesaire yapacağım zaman ya da krep az yağla yapıyorum. Böyle güzel fıs fıs. Güzel olur yani. Bundan aldık bir tane. Bu da yıkanacak. Gel gelelim patateslik soğanlı. Meşhur dert aradıp arayıp bulamayıp gittim bunu buldum. Bambu sepet. Şöyle. Kapağı var. Güzel, hoşuma gitti. Bayağı da büyüktü. Bundan iki tane aldık patateslik ve soğanlık olarak. Aslında ben bir tanesi yeter diye düşünüyordum ama Onur yine iki tane al. Bu aşağıya bunun fırının altına koyalım dedi. Şimdi ben bunu yerleştireceğim. Çok güzel oldu. Oo, cuk oldu. Cuk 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 cuk. Şimdi hızlı hızlı ben ikincisini de kurayım. Sonra size tamamını göstereyim, olur mu? Son durum bu. Bu tarafa koyduk. Daha dolabın içine girmedim ama saat 11 oldu. Patateslik soğanlık da böyle oldu. Bence çok güzel oldu.